Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ben Eren. Ben de Fuat. Evet. Arkadaşlar benim bir var. Yani artık yani tane güzel bir tane. Evet, e, Skyblock çekeceğiz. Bir Bu arada. Beni görsünler. Lan gel lan gel. Oğlum nereye he? <laughs> bakalım. Evet, Creeper suratı var. Çok şirin. Evet e, eski eski çektiğimiz e, sky sevmedik. O ada çok karma karışıktı. Evet biz de bu adaya geçtik. Bu evet. Bir tane adam bana you diye birisi e, tepe atıp duruyoruz çok sinirlendim Evet bu arada adamıza dom spamlanmış çok şanslıyız daha Evet chestimiz böyle ben direkt önce bir sonsuzluk kaynağını yapalım Evet Sınıftakilere karşı bir sorumluluk söylüyorum şu an. Ben de artık çalışıyorum videoda gördüğünüz gibi. Evet. Sağa Sağ sola koşturmuyorum. Koşka. Evet. Gerçekten iş yapıyor, çalışıyor. Daha acı yine ben yazdım. Bir şey fark mi? Bir şey fark yok çok bir şey fark etti. Ben sonsuz su kaynağıyla cobblestone generator ben yapacağım. Yap bakalım belki. Evet, şimdi önce tüm acıs. Oh, oh sapling, sapling. Koydum. Ama şu domuzu nasıl yapacağız ya? O bizim olsun, o maskot olsun, maskot. Dur dur şu suya atalım. o <laughs> orada yüzsün. Kaç tane çıktı? Bir tane. Tamam. Şimdi bu domuza bir yer yap sen. Kanka, bir ben şimdi bir de, var, bu, var var ben biliyorum. Var var.

Oğlum bizim alacağımız spamları ne olsun biliyor musun? İnek spamları veya tavuk spamları al. Hiç o işlere girmeyelim biz. Ama kaç para var? İnek spamları nerede? Amacık. Kaç para biliyor musun? Kaç? Ve bir dakika. Bir dakika. Her şey bir dakika. Bak bu sefer de o iş yapmıyor. Gittin nerelerde geziyor. Parası 5, 0, 0, 0, 0. Ney? Parası. Neyin parası? Neyin parası? Evet. O güzel. Şimdi başlıyoruz evet sayın seyirciler. <laughs> Mer arkadaşlar ya ben de ne sayın seyirciler diyorum ki. Cık. Şimdi çekil. Ya çık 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 çık. Evet. İlk havuzdan jeneratörümüzü başlatıyoruz. Ve ye. Yeah! dum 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 Bay bay. Evet arkadaşlar. Fuat'ın teknik aksatlıkları devam ediyor. Ee, yarın artık o benimden çeker. Ben kendim çekeceğim. Cık. Odunları veremeden gitti ya adam ya. A bu Evet. Biri Abgay orada mısın yazıyor. Ağzına karacağım. Yo e Bizim videomuzu seyretmiyor anlaşılan. Bana Abgay diyor. Ya domuz sen nesin ya? Git şuradan ya. Allah Allah. Deli diyorlar adamı yav. Ay. Neyse yazayım hazırım hadi. Evet biraz sıkıcı gibi geçiyor. Belki geçebilir. Tek kişilik video. Eee tahta kazma falan yapalım. Eee evet, sıkıcı geçiyor galiba. Ama belki güzel geçer. Uhuhu. Lavda yandı çok kötü oldu. Evet. Domuz intihar edecek. Lan çık git şuradan be. Delet ya. Evet. Şimdilik bir videoyu durdurup bir şey yapacağım. Evet devam ediyoruz. Hmm. Hmm, blokları aldım. <laughs> Evet, bayağı da açlığım azaldı. Size gösteremeyeceğim birazdan. Ne Bir Şeyler deyip duruyor. kafam karıştı. Toros iyice delirdi evet. ne git lan şuradan. Cık, Allah Allah. Bu videoyu koymam gerek artık süper video oldu. Hiç sıkıcı geçmiyor. <laughs> Dost döveceğim seni. Ya gitsene ya. Ya yeah, fırın yapacağım. Sonra öldürme yok. Senden iyi biliyorum ben. Oo, bak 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 şimdi bak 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 yani bak oğlum domuz çık şuradan çık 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 çık. Çık. Yürü git. Etmeyeceğim lan sana. Güzel. Evet sözcüler. Merhaba arkadaşlar. Kendimi aşağı atacağım evet.

Bizim sınıfa selam yolluyorum. Oha saat yapmışlar. Hareket. Vay be. Vay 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 be. Vay be. Vay be. Vay be. Vay Vay Vay, vay. vay be. Vay, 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 vay. Vay be. bir saniye evet yine karşınızdayım evet e, ne yapacaklarımızı anlatayım artık video zaten artık bitirelim e, mesela kanalımızdan beraber oynayabiliriz ya da mesela minecraft linkleri veririz minecraft yükler beraber oynarız